Sokaklarda 7-8 yaşlarında ne olduğunu anlayamadan can vermiş çocuklar var. Kapısının önüne yığılmış, her biri alnından vurulmuş aileler var. Çocuğuna sarılmış anneler, babasına tutunmuş çocuklar var. Yan yana iki bebek, bir yaşında bile değiller. Bir tanesi tıpkı annesinin karnındaki gibi büzülmüş, bir tanesinin ayakları dizden parçalanmış, minicik bedeninin bir kısmı yanmış, öylece yatıyorlar. O bebeklerin görüntüsü ömrümün geri kalanında benim gözlerimin önünden gitmeyecek. Eğer ben o bebekleri görmeyeceksem, eğer ben minicik cansız bedenler için sesimi yükseltmeyeceksem, olmaz olsun böyle siyaset. Olmaz olsun öyle bir dış politika. O bebeklerin, o çocukların, o annelerin içler acısı manzarası karşısında susmaktansa ben Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı kimliğimi şu kürsüye bırakır, çeker giderim. Bize diyorlar ki Suriye politikanız yanlış. Suriye politikanızı değiştirin. Ne yapalım? O çocukları görmezden mi gelelim? O bebekleri görmezden mi gelelim? Evini barkını terk eden, yurdunu toprağını terk eden, çaresizlik içinde kapımızı çalan Suriyelilerin yüzüne kapıyı mı kapatalım? Gidip biz de Şam'da bu bebeklerin katilleriyle fotoğraf mı çektirelim? Bize ne Suriye'den diyenlere sesleniyorum. Çocuklarınızın yüzüne nasıl bakacaksınız? Annelerinizin yüzüne nasıl bakacaksınız?